Hepinize merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte Skyblock'un yeni bölümünü çekeceğiz arkadaşlarım. En son adamımızı büyütmüştük. Bakın arkadaşlarım, adamımız birazcık büyük olmuş. O kadar büyük değil de bu kadar büyük yapabildik. Neyse arkadaşlar. Şimdi <clears throat> kendimi böyle güçlendirmek istiyorum arkadaşlar. Ne yapsam bilmiyorum. 2 gündür zaten video gelmedi. Şu an video geliyor. Okullarım var diye o kadar, o yüzden videolarımı kısa çekiyorum. Ben elimde geldiği kadar bu kadar yapabiliyorum arkadaşlar. Şimdi odunlarla başlıyoruz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce bu arada arkadaşlar beğeni atıp abone olabilirsiniz. Bu videoya bayağı bir beğeni bekliyorum. Gelir mi bilmem ama gelirse çok mutlu olurum. Gelmezse çok üzülürüm. Neyse arkadaşlarım. Şimdi kendimizi bayağı bir güçlendireceğiz falan filan yapacağız. Tavuk çıktı. Tavuk işime yaramaz. Hadi atıyorum ben tavuğu. Şu anlık işimize yaramaz. Benim işime ama yaramaz. Şu odunlarımı da koyayım buraya. İnekçik görüşürüz. Bye bye. İneği öldürmeye çalışıyorum arkadaşlar da bu inek düşecek ki aşağı. Ben de düşebilirim. İnek. Bam. Aynen sandığa girdim. Sandık. Bunu da sandığa koyalım. İyi ki girmiş. Zaten bir sürü yemeğimiz falan var. Nerede? Şuradaydı değil mi? Evet. Şuradan kasıyoruz direkt. Neden? 64 tane olmuş. Neyse. Bir çekilebilir misin? Şunu koy. Şunu koy. Şunu koy. Bir de aklıma çok iyi fikir geldi. Şunu al. Ekmek yapacağım kendime. Lan. Ekmek, ekmek, ekmek. Ekmek yapmak için de zaten malzememiz de var. Tamam. Orada kaç tane yapabiliyoruz? 3 tane ekmek yeter artar. Şimdi burası mı değil? Evet, burası. Şimdi buradan kasalım kendimizi. Oo, çok güzel. <clears throat> Bayağı iyi kastık. Ay dedi yine vuracaktım. Bam, öldü. Öldü, öldü, öldü. Tabii bunlar benim işime yaramaz. Bir tane tüy aldım kendime. Bunları aldım. Bunlar kalsın yanımda. Hop. Bunlar bir gün işime yarar. Şu odunlar ama boş ver, onları sonra yaparım ben. Şimdiki amacımız bu. Oo. İnek bir çekilir misin? Sana vurmak istemiyorum. Hop. Hadi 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 hadi. <clears throat> Hadi şöyle alsak arkadaşlar. Hop hop. Şunları şunları. Evet. Topluca aldım. Aa, bir tane de kasma çıktı. Çok güzel. Ağaçlar çıktı. Bu çıktı, bu çıktı. Aldım aldım. Aldım.
Koyuyorum. Ağacı koydum. Bunları koydum. Daha ne koyayım? Daha ne koyayım? Koyulacak bir şey yok. Evet, bu varmış. Koyulacak bir şey var.
Gazetelikte gireceksin.
Sandık da alalım. <clears throat> Sandık da zaten <clears throat> buradayız, oynuyoruz falan filan.
Gazetelikten neyin var neyin yok sana söylerler.
Oynuyoruz da kendi demeye çalıştım, anlamadım işte. Neyse. Sandık çıkmasını bekliyorum arkadaşlar. Yani sandık çıksa bayağı iyi bir şansımız olabilir. Zaten su çıktı. Güzel yani, su çıktı. Bayağı güzel. Belki bir şey olur falan. Güzel ya. Su iyi, işimize yarar. Şunları da topla topla topla. Aha. Oldu. Aga bir taşa geçemedik mi ya? Taş yerine taş. Taşlar lazım bir de bize. Taş. Of. Ne zaman seviye atlıyorsa ya, canım sıkıldı. Aha. Heh. Oo, 2 saattir bekleyeceğiz ya. Böyle tamam, böyle kalsaydı. Şu odunları da kırayım. Hop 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 hop. Domuz kestim. Hop. Domuz da koydum falan filan. Hop. Birazcık da odun kasalım. Hadi artık. Hadi artık. Hadi bir yeni gelişme. Bu ne? Bu ne oğlum? Sor kırıldı. Bu ne lan? Neyse, adamımızı büyütmek için işimize yarar. Of of. Adamımızı büyütmemiz lazım birazcık daha. Of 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 of. Aga şu tavuk nereden çıkıyor aga? La, vuramadım ki. Hop git lan. Git lan buradan. Bir kere vurdum, ölmüyor ki zaten tavuk. Hop birazcık da odun odun odun. Canım sıkıldı ya. Zaten bayağı bir ekmeğimiz var. Çok güzel. Ay. Hadi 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 hadi. Ne zaman? Ne zaman hadi? 29 gün. Hop. Yani vurmak istemiştim de sorumlu. Vurdum. Yemek lazım. Fırın yaparız belki onun üstten. Eğer zaten yapılmaz. Eğer zaten ihtiyacım yok. Baktım sadece kaç derece yapılıyor. 4 deriyle. Şu an benim 4 tane deriye ihtiyacım var ama yapmayacağım. Çünkü benim amacım şu an zırh yapmak. Zırh. Oğlum zırhlar burada ama kasklık yapmışız sonra filan. Deri bot da yaparız. Deri botla yaparız. Kolay kolay. Şunları bir kasalım. Hop sıra. Ne güzel işte. Yani alanımı büyütmek istiyorum.
Birazcık büyüteyim alanımı. Zaten çok basit. Oha, bayağı bir toprağım var. Hop hop.
Şunlarla
Bir sürü büyütüyorum ha. Bir sürü büyütüyorum ya. Çok güzel. Çok güzel ilerliyoruz ya. Bu gidişte var ya. Bayağı iyi olur ha. Biz.
Bir şey ispat etmenize gerek yok.
Hop hop.
Gereksiz bence.
Toprakları koyayım direkt. Koydum. Koyuyorum. Koyuyorum.
Çok vaktimiz yok.
Hop.
Tamam hadi şunlardan birini çıkarın da koyun madem.
Şimdi kıbleye doğru.
Hop hop hop. Hadi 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 hadi.
Abdest alayım.
Hop hop.
Kardeş, kim kılmış, ne kılmış, ne anlatıyorsun sen?
Oo. Birazcık daha hop. Alanımı büyütüyorum arkadaşlar.
Kardeş ne dedim anlamadım Ya deli bu ya.
Gördüyseniz.
Bir şey söylemiştir.
Hop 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 hop. Büyüttüm alanımı. 4 tane bu kadar yeterlidir. Ama hala ev yapamayız. Birazcık bayağı kendimizi büyütmemiz lazım. Zor olur. Ama zor olacak ya. Bayağı zor olur ya.
Namaz kıldıysa abdest almıştır.
Aa, ama çok iyi fikir geldi.
Bir şey var mı? Ya kardeş üstüne başına bakma.
Koy.
Mübarek bir adamdır dedik.
Hop. Hop.
Ama yeter artık. Ya lavabo, musluk bir şey var mı?
Şöyle ya bir git. Şöyle koyalım ki doğru olsun. Hani. Böyle ben yani burası olsun. Heh. Artık kafamız karışmaz. Aa, kıracağım. Bakmayacağım, kıracağım. Hadi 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 güzel. Elma çıktı. Tamam, elma. Tek güzel olan şey elma da bir tane elma çıktı. Yani çok kötü şeyler çıktı ya. Sandık çıktı. Aa, bunlar farklıymış. Farklı sandıklar. Neyse ben kendime bir tane de balta yapayım. Balta yaptım tekrar. Şu eski baltaya atayım.
Neredesin?
Bu odunlar bende kalsın zaten. Oo, hadi taş da hadi taşlara geçmek istiyorum. Taş devrine geçmek istiyorum. Domuz, domuz geber. Geber domuz. Domuzu da öldürdüm. 8 oldu. Hop hop. Ya bir dur ya. Ya bir sürü. Onun bir sürü toprağım oluyor ya. En azından alanımı genişletebilirim. Şunu da bir kaldırayım. Şuraya koyayım şunu. Ve envanterimi düzenlememe bile gerek yok.
63.
Hop.
Şimdi
<clears throat> Hadi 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 hadi. Acaba buraya gitsem düşer miyim? Ama risk almak istemiyorum ya düşersem. Oğlum bayağı çok oldu. Bir tanesini öldüreceğim. Yapacak bir şey yok. Bayağı bir derisi çıktı. Çok güzel. Bunu da tamam. Hadi. Hadi hadi. Bence yapılabiliyor artık. Yapılabiliyor. Evet. Yes ve birazcık da kendimiz artık güçlendik. Ve çok soğuk. Ya aga ya. Ben bunları atayım daha iyi ya. Günah oğlum bunları yemek ya bence. Bence bunları yemek günah aga ya. Minecraft olsa. Günah aga. Yemem ben. Hop. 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 Atayım ben bunu şöyle. Aga öldürseydim daha iyi. Öldürmeseydim aşağı atsaydım daha iyi. Öldürünce elime domuz eti düşüyor. Onu da atmak zorunda kalıyorum. Çok iyi. Tam değerini buldu.
Beylerimizi kullanmaya geldi Ulu Hazretleri.
Hop.
Yetiştik çok şükür. Çok şükür.
Bit git ya.
Maşallah herkes cem olmuş. Maşallah.
Ya oğlum ya sen niye gitmiyorsun? İşte git git. Hadi bay bay. Ya aga keşke öldürseydim. Neden attım ya? Neyse. Akşam oldu ya. Ya git seni atacağım. Hadi bye bye. Lan bir git artık. Hop. Artık buraya da gelemez. Ama illa yenisi doğacak. Neyse. Şu an bekliyorum da. Aha yes be. Ekmek yapacağım.
İyi günler.
Ekmek yapacağım, malzemem burada.
Tamam.
Aç kalmayız zaten. 30 tane ekmeğimiz var. Hiç aç kalmayız.
İsminizi alabilir miyim? Meryem Alkanlı.
Hadi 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 hadi.
Benim randevum yok da. Hani bir boşluk olursa diye ben. Anladım Meryem Hanım ama maalesef size bugün için yardımcı olamayacağım. İsterseniz hemen başka bir gün planlayalım görüşmek için.
Hadi be.
Yok, tamam. Tamam. Ben daha sonra tekrar ararım o vakit, olur.
Hadi git inek ya.
İyi günler, hayırlı günler.
Görüşürüz ama
Meryem Hanım, affedersiniz.
hadi yes.
Sizi çok iyi anlıyorum.
Çok iyi. Bayağı bir yemeğimiz oldu.
Lütfen çekinmenizi, çekinmenizi.
Karpuzumuz da var. Çok güzel şey.
Dışarıdan anlıyorum, merak etmeyin.
İşte bunlar lazım aga bize.
Sadece ben, siz, bizim gibiler de buradalar.
Böyle şeyler iyi. Ay bir şey gördüm orada, onu unuttum.
Bizim gibiler mi?
Yapayım şunu.
Buraya zorlanarak gelenler, terapi almaya çekinenler, direnenler, ben iyiyim zaten diyenler.
Hop. Hop.
Yazmışlar gibi.
Meryem Hanım'la nasıl tanıştım
<clears throat>
Hı?
sanıyorsunuz?
Ben de sanki bana burada gibi geliyor.
Hastası diye gelip asistan oldum.
Değil mi?
Aha aha.
Öyle. Mahcubiyetimi görmüş. Beni başka doktora yönlendirdi.
Ananik.
Sen bana lazımsın dedi.
Yok yok dedim sonra.
Benim gibi olan sorunlarını en iyi ben anlarım demiş.
Aha aha lan. Çiğ tavuk eti. Ya oğlum ben çiğ tavuk etini değil mi diye öyle diyorum.
Ses geliyor de onun de onun için.
<clears throat> Aha.
Tamam hocam.
Hop.
Özge Hocam, konuştuklarımızı duymuş içeride.
Aha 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 aha. Düşme isti mi?
Müsait olduğunu söyledi. Buyurun lütfen. Ben rahatsız etmeyeyim. Meryem Hanım, utanın, sıkılın ama sizi Özge Hocam'la görüştüreceğim.
Tamam onu da oğlum chest'e koyacaktım, koyamadım ha.
Geçelim.
Chest'e koyuyorum. Koydum, iki tane var. Şu an hep bir taş devrine geçmek istiyorum da geçemiyorum ki, hadi. Abi koyun bile çıktı be. Neyse. Çok uğraşıyorum ya. Hadi be.
İmamesiz.
Video kaç dakika olmuş? 13 dakika video ya. Belki 20 dakikada bitirir ya.
İmameli.
<clears throat>
İmamesiz.
Ya belki 20 dakikada bitiririm o da belki.
İmamesiz. İmameli.
Şunu koyayım, şunu alayım.
İmamesiz.
Ah.
İmameli.
Yemek. Bak öldürmek istemiyorum, zorlatıyor. Bak git lan başımdan. Hop, alanımız zaten küçük ya. Buradan 64 tane toprağımız var. Çok güzel.
Eşit.
Alanımız çok büyüyecek.
Bir daha sor.
Hop. Bir sürü koy etrafa. Buraya bir sürü koyuyorum ki ev artık yaparız. Çok güzel olur.
İmameli.
Hop. Hop.
İmameli.
Hop hop hop. Koy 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 koy.
İmamesiz. İmameli.
Oh, çok güzel, çok güzel.
İmameli.
Hop hop hop. Uykum da geldi aga ya. Biraz uyuyayım mı birazcık, şöyle uyumak istedim de neyse. Çalışmam lazım. Hop hop hop. Arkadaşlar bir de bu yerimi bitmem bayağı uzun sürür ya diyecektim de. Yok sürmez, sürmez zaten. 3 tane kal. 3 tane kalsın.
İmamesiz.
Hop.
İmameli.
Hadi be. Oğlum 2 saattir böyle uğraşacağız mıyız? Tamam, sıkıldı komple. Ya, bir git Allah aşkına sen de ya. Ya bak.
Vallahi billahi şu
Kaşınma kaşınma. Oh.
Muayene
Gidecek o. Yavaş yavaş gidiyor.
Bir müddet daha verilecek o vakit faizine.
Allah Allah, taş devri nerede ka? Taş artık taş çıksın.
Zira ben usul tamamı ersin diye sabret.
Of.
Zira bu faslın hükmü yok.
Öldüreyim. Öldürdüm.
Zeynep Hanım anne
Yes be. Dur ya.
içerisine hile karıştırmıştır.
Öldürdüm. 21 tane. Çok güzel.
Okuduğunu Cevher
Böyle giderse sınırsız yemek kaynağı diyebiliriz. Ama çok da uğraşıyorum ki. Çubuk çıktı. Yes, sonunda aga. Sonunda level atladık be. Level atladık be. Sonunda be. O bir sürü.
E kimse yok hocam.
Şu odunları da yapayım.
Kuşun pahalı dersin zararlısı.
İleride lazım olur ev için.
Da biz niye gittik, niye geldik?
Hop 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 hop.
Ben de anladıysam. Ya sen güvenli böyle kafaya artık mısın böyle sıktırmışsın ya.
Şunları da ben bakmak istemiyorum. Heyecanlıyım.
Bu işin içerisinde bir iş var. Hele kapıyı aç.
Şunu da şuraya koyayım.
Hocam, Cüneyt Efendi içerideyse yorgun düşer mi ben?
Şunun yanımda kalsın. Şunu da buraya nereye?
Bilemedim şimdi, günah girersin. Sen de bebek gibi bir Aziz Sultan Kılıcı Naim Efendi ya Naim Efendi.
Şuraya koydum. Şunu da buraya koydum.
Allah aşkına ya.
Tamam.
Seninkiler
Şunlar kalsın yanımda. Şunlar.
Hocam.
Hayır, yanlışlıkla ne yaptım? Şöyle. Şöyle güzel bir ortam yapacağım.
Hocam Allah mübarek etsin.
Şöyle yaptım ortam. Hatta ortamı böyle bozayım daha böyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Zaten bozulmuş, zaten bozdum. Kömür çıktı sonunda be. Kömür. Kömür artık çıktı lan. Anasını kömür. O kömür de çıktı. Çok güzel ya. Çok güzel, iki kömürümüz var artık.
İçerisi boş. Bak ne yapacağız biliyor musun?
İki kömür. İki kömür bize yeter bence.
Aziz Efendi'nin yanına geçeceksin Naim Efendi. Haydi.
Hop. Taş. Yes, artık taşlar da lazım aga bize. Taşlar olmasa kim bilir ne yapacağız.
Sen ne söylüyorsun? Allah aşkına ya. Sen de Naim Efendi, canım efendi, gülüm efendi, biraz kendine olmayı ver Naim Efendi. Biraz hoş ya.
İki taş.
Sen de Aziz Efendi'sin.
Ya şimdi bu beni yorultur falan.
Bana mektubu getireceksin.
Oho. Zor olur zor.
Hocam şimdi günah dediniz. Çeteler kabarıyor dediniz. Ne kabarıyor işte?
İnek. Ya bu ineği öldüreceğim ya.
Bir şey yok.
Zaten öldürmedim ya. Zaten öldürmedim. Şu eti de alayım.
Emredin için
Şuraya koyayım.
Niye binaen söylüyorsunuz bunu Hoca Hazretleri? Aziz Efendi, kendisine sorun.
Odun şu tahta herhalde.
Benim söylediğim okuduğum mektubu Cüneyt Efendi mi yazmıştır?
Unuttum aga ismini. Tahtadır ya. Tabi tahta olacak zaten. Hop hop. Şuradan. Şuradan.
Ben yazmadım.
Da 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 da. Birazcık da birazcık da. Fırın. Aha. Bismillahirrahmanirrahim hadi.
Var mı dinen bir sakıncası?
What the hell?
İtikafta değil miydi?
Oğlum oha. Demir kılıç oğlum çıktı.
Bir eşya öldürdü zannımca.
Benimki de burada.
Oha lan.
Köşede değil. Bir sakıncası mı var?
Sandık koy şunu. Aga çok güzel. Neyse. Şunu yapayım. Hop. Bir de şunu.
Üç kere sayıldı Cüneyt Efendi. Buraya hiç mi itimat?
Şu oy deri ceketim de var. Bayağı bir güçlendik bence. Hop, hop.
Ben henüz oyumu
Baksana. Güneş de açtı be. Güneş de açtı. Neyse arkadaşlarım. Video bu kadardı arkadaşlar. Videoyu sevdiyseniz abone olup beğeni atabilirsiniz. Bir de bir like sayısı bekliyorum arkadaşlarım. İnek de like at diyor herhalde. <laughs> Neyse arkadaşlarım. Video bu kadardı. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Abone olup beğeni atmayı unutmayın. Görüşürüz. İyi akşamlar dilerim.
Size mi gelmeye başladı, öyle mi?